Sevgili öğrencilerim merhabalar. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bugün burada olanları tebrik ediyorum. Demek ki sizler ders çalışmaya hazırsınız. Sade Öğretmen'den harika bir ders sizleri bekliyor. Bugün konumuz 4. sınıflarım. Çıkarma işleminde sonucu tahmin etme. Lütfen bu konuya ön yargılı olmayın. Zaten yapabildiğiniz bir konu. Şimdi biz çıkarma işlemini zaten biliyoruz. Çıkarma işleminde sonucu tahmin etmede de iki yola başvuruyoruz. Bu iki yolda bizim daha önce bildiğimiz yollar. Bunlar neler sevgili çocuklar? Bir, en yakın onluğa yuvarlama, diğeri de en yakın yüzlüğe yuvarlama. Biz ilk olarak en yakın onluğa yuvarlamayla başlayalım. Çıkarma işleminde eksilen ve çıkan sayıları ne yapıyoruz? Eksilen ve çıkan sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ediyoruz. İşlemleri yaparak gerçek sonuç ve tahmini sonuçları karşılaştıralım. Genellikle okulda ne yapıyor öğretmenleriniz? Sizden önce işlemin gerçek sonucunu istiyor, sonra tahmini sonucu istiyor. Bu ikisinin arasındaki farkı istiyor. Şimdi örnekleri ben size bir anlatayım. Anlayamazsanız zaten birkaç örnek daha yapacağım. O zaman kafanızda oturacaktır. Örnek işlemimiz şu şekilde. 728'den 484'ü çıkarmışım. Önce işlemin kendisini bir yapalım. Birler basamağından başlıyorum. 8'den 4 çıktı 4. 2'den 8 çıkmaz. Komşuya gittim. Burası 12 oldu. 12'den 8 çıktı 4. 6'dan 4 çıktı 2. 244. Şimdi aynı işlemi onluğa yuvarlayarak ne yapacağım? İşlemin sonucunu tahmin etme yapacağım. Nasıl yapacağım? 728'e bakıyoruz. Neydi? Ne demiştik sevgili çocuklar? Eksilen, şurası eksilen, burası da çıkan. Eksilen sayıyı ve çıkan sayıyı en yakın onluğa yuvarlıyoruz. 728 8'de bittiği için kime yuvarlanır? 730'a yuvarlanır. Bu konuyu hatırlamıyorsan ne yapıyorsun? Hemen kanaldaki onluğa yuvarlamaya hemen bir göz atıyorsun. 484 neye yuvarlanır? 4 ile bittiği için 480'e yuvarlanır. Şimdi zaten bunun çıkarma işlemi kolay. Hemen yapıyoruz. 0'dan 0 çıktı 0. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıktı 5. 6'dan 4 çıktı 2. Bunu da ne bulduk tahmini sonucu? 250 bulduk. Tahmini sonuç 250, işlem 244. Aradaki farkı nasıl bulacağız? Aradaki farkı 250'den 244 çıkarırım. 6 kalıyor zaten. Aradaki fark 6'dır diye fark kısmına yazıyoruz. Şimdi bir de 4 basamaklı bir sayı yapalım. Siz de ne yapın? Böylece pekiştirmiş olun. Baktığım zaman sevgili çocuklar 5689'dan 3272. İşlem bu. İşlem bu. Hadi bir yapalım. 9'dan 2 çıktı 7, 8'den 7 çıktı 1, 6'dan 2 çıktı 4, 5'ten 2 çıktı 3. Bu bizim işlemimizin kendi sonucu. Bir de tahmini sonucu bulalım. Nasıl buluyorduk? Onluğa yuvarlayarak. 5689 kime yakın? 5690'a yuvarladığımız zaman.
3272 2 ile bittiği için kendi onluğuna yuvarlanır. 3270. Şimdi bu işlemi yapalım. 0'dan 0 çıktı 0, 9'dan 7 çıktı 2, 6'dan 2 çıktı 4 ve 5'ten 3 çıktı 2. 2420 bulduk. Bu ikisi arasındaki neyi buluyorum? Farkı buluyorum. 2420'den 2417'yi çıkarırım. 0'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittim. 10'dan 7 çıktı 3. Buralar hep 0 olur zaten. Anlaşıldı mı biraz? Aynı yolla devam edeceğiz. Bu sefer bize bakalım ne demiş? Aşağıdaki sayıların farkını önce tahmin et. Ardından işlemi yaparak tahminimizi aradaki farkı bulalım demiş. Tamam, aynı şey. Fark eden bir şey yok. Tahmin ederken ne yapacağımızı söylemiştik. 434'ten 247 çıktı. Şimdi ben tahmini sonucu bulurken ne yapıyordum? Bu sefer sol tarafa vermiş çerçeveyi, hiç fark etmez. Ne yapıyorduk sevgili çocuklar? Sonuna bakıyordum. 4 ile bitmiş. Kime yuvarlanır? Kendi onluğuna. 430. Buraya yazıyorum. 430. Şimdi 247'yi yuvarlıyorum. 247'yi yuvarlarsam 7 ile bittiği için, 5'ten büyük olduğu için bir üst onluğa, burası da 250. Önce işlemin kendisini yapalım. 4'ten 7 çıkmaz. 14'ten 7 çıktı 7. Burada kaldı 2. 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı 8. Burada kaldı 3. 3'ten 2 çıktı 1. 187 işlemin kendisi. Bir de buraya tahmini sonucu bulalım. 0'dan 0 çıktı 0. 3'ten 5 çıkmaz. 13'ten 5 çıktı 8. 3'ten 2 çıktı 1. 180. Ne yapacağım? İkisi arasındaki farkı bulacağım. 187'den kimi çıkarıyorum? 180'i çıkarıyorum. Cevabım 7 oluyor. Sizler de bulduysanız Sade öğretmeninden yıldızı kaptınız. Tahmini sonucu bulduk. Sonra işlemin kendisine baktık. Ya da istersem önce bunu bul, önce bunu bul, fark etmez. Aradaki neyi buldum? Farkı buldum. Şimdi 4 basamaklı bir sayıya geçiyoruz. 8436. 3923. İsterseniz önce işlemi bir yapalım. 6'dan 3 çıktı 3. 3'ten 2 çıktı 1. 4'ten 9 çıkmaz. 14'ten 9 çıktı 5. 7'den burada 7 kalıyor ya, 7'den 3 çıktı 4. Şimdi bunun tahmini sonucunu bir bulalım. 8436 neye yuvarlanır sevgili çocuklar? 36. Şu sadece 36'yı düşünsen 36 40'a yuvarlanacağı için 8440 yazıyorum o yüzden. 3923 3 ile bittiği için kendi onluğuna yuvarlanıyor. 3920 oluyor. Doğru mu? Haydi çıkarma işlemini sen de benimle yap. Bu arada bu PDF'lere sen ücretsiz ulaşabilirsin. Tek bir tıkla. Nereye tıklayacaksın? İnstagram Sade Öğretmen hesabında. Ayrıca Telegram grubuma da bunları paylaşıyorum. Lütfen bunlar önünde olursa daha kolay yaparsın. Haydi şimdi devam edelim. 0'dan 0 çıktı 0, 4'ten 2 çıktı 2, 4'ten 9 çıkmaz, 14'ten 9 çıktı 5, burada kaldı 7, 7'den 3 çıktı 4. 4520, İşlemin sonucu da 4513. Aralarındaki farkı bulmak için büyük sayıyı yazarım. 4513'ü de aşağıya yazarım. Çıkarttığım zaman 7 kalır sevgili çocuklar. 7 bulanlar var mı? Harikasınız. Bir yıldız da buradan kaptınız. Sorular devam ediyor mu? Ediyor. Hadi bakalım şimdi buna bakalım. Hemen hızlıca anladık mantığını. Ne yapıyoruz? Onluğa yuvarlıyoruz. 87'nin yuvarlarsak ne olur sevgili öğrencilerim? Kalemimi alayım. 6590 olur değil mi yuvarladığımız zaman? Hemen şuraya baktım, 7 yuvarladığım zaman bir üst basamağı. 3484'te 4 de bittiği için kendi onluğuna. Şimdi işlemi yapalım. 7'den 4 çıktı 3. 8'den 8 çıktı 0. 5'ten 4 çıktı 1. 6'dan 3 çıktı 3. Bunu buldum. Şimdi tahmini sonucu. Yuvarladığımı ne yapıyorum? Çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 9'dan 8 çıktı 1. 5'ten 4 çıktı 1. 6'dan 3 çıktı 3. 3110, 3103. 3110'u yazıyorum. Altına da 3103'ü yazıyorum. 0'dan 3 çıkmaz. Komşuya gittim. Burası 7 oldu. 0 oldu. 0 oldu. 0 oldu. Yani cevabımız kaç oldu sevgili öğrencilerim? Burada da ikisinin arasındaki fark 7 çıktı. Haydi bakalım bu onluğa yuvarlayarak yaptığımız tahmini sonucu sen de bir bul bakalım. Nasıl bulacaksın? Zihinden. Hadi bakalım. Harika. 7625 ile 2482. Tahmini sonucu bulacağız, işlemi bulacağız, aradaki farkı bulacağız. Çıkarma işleminde tahmini sonuç. Hadi bakalım. Önce ne yapıyoruz? Önce işlemimizi yapalım isterseniz. 5'ten 2 çıktı 3, 12'den 8 çıktı 4, 5'ten 4 çıktı 1 ve 7'den 2 çıktı 5. 5143. Benim 3'üm biraz çirkin mi oldu? Şimdi güzelleştirdim. Harikasınız. Burayı yaptınız. Şimdi nereye geçiyoruz? Bunu yuvarlamaya geçiyoruz. 7625 5 ile bittiği için bir üst onluğa yuvarlanır. 7630. 2482'ye baktığım zaman 2 ile bittiği için kendi onluğuna yuvarlanır. 2480. Şimdi ne yapıyorum? Çıkarma işlemimi yapabilirim. Burası 0. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıktı 5. 5'ten 4 çıktı 1. 7'den 2 çıktı 5. 5150. 5150'den öğretmenim her yerimiz 7 oldu diyorsunuz. Vallahi tesadüf oldu çocuklar. Bazen böyle üst üste aynı rakamlar olabiliyor işte. Ne yapıyoruz? Burada da 7 sayısını elde ediyoruz. Şu sıfırlarımızı da koyalım. Demek ki onluğa yuvarlayarak tahmini sonucu bulmak bu kadar basit.
Bize bir de ne demiştim? Yüzlüğe yuvarlayarak tahmini çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme işlemleri verebilir demiştim. Bunda da ne yapıyoruz? Eksilen ve çıkan sayıları en yakın yüzlüğe, bakın buraya yazdım, yuvarlayarak tahmin ediyoruz. Gerçek sonucu buluyoruz, tahmini sonucu buluyoruz, sonra da karşılaştırıyoruz. Örneğimize bakalım. 658'den 246 ne olmuş? Çıkmış. Önce işlemi yapmış 312. Sonra 658'i yüzlüğe yuvarlamış. Yüzlüğe yuvarlarken neye bakıyorduk? Onlar basamağı. Yine kural aynı. 5 ve 5'in üstünde ise bir üst yüzlüğe, küçükse kendi yüzlüğüne yuvarlanıyordu. 246 4 ile olduğu için kendi yüzlüğüne. Buradaki sonucu da bulmuş. 500 bulmuş. Bunu da 312. İkisinin arasındaki farkı da bularak işlemi bitirmiş. 4 basamaklı bir sayıda yine yüzlüğe yuvarlarken ne yapıyorduk? Yine onlar basamağına bakıyorduk. 8557 5 olduğu için bir üst yüzlüğe 8600. 3326 2 olduğu için kendi yüzlüğüne 3300. İki işlemi de önce kendi işlemini yapmış, sonra tahminen yuvarlayarak yüzlüğe yuvarlayarak yapmış. Aradaki farkı ne yapmış? Bulmuş. Biz de yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız öğretmenim dediğinizi der gibi, duyar gibiyim der gibi ne oluyor? Şimdi o zaman hep birlikte yapıyoruz. Lütfen herkes dikkat etsin. Önce diyor farkını, sayıların farkını önce tahmin edelim. Ardından işlem yaparak aradaki farkı bulalım. Olur. Hadi o zaman önce ne yapalım? Bunları bir yüzdeye yuvarlayalım. 966 ne yapacağız? Bir üst yüzde olacak. 966'dan neye yakın? 1000 olacak değil mi yuvarlarsak? 444 yüzdeye yuvarlarsak onlar basamağına bakıyoruz 4. O da ne olacak? Kendi yüzlüğüne 400. Şimdi bu işlemi yapalım. Ondan da 4 çıktı 6. 600. Şimdi bu tarafı yapalım sevgili çocuklar. Gerçek işlemi yapalım. 6'dan 4 çıktı 2. 6'dan 4 çıktı 2. 9'dan 4 çıktı 5. Aradaki neyi bulacağız? Farkı bulacağız sevgili çocuklar. 600 ile 522'yi yazıyorum. Aradaki farkı buluyoruz. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittim. 10'da da yok. Buraya geldim. 9'dan buraya baktım. 10'dan 2 çıktı 8. Burada 9 kalmıştı. Burada da 5 kalmıştı. 9'dan 2 çıktı 7. 5'ten 5 çıktı 0. Aradaki farkımız kaçmış? 78. Doğru yapanlara buna 2 yıldız veriyorum. Biraz işlem karışıktı çünkü. Gelelim 4 basamaklı bir sayı olan bu sayılara. 6548. Onlar basamağı 4 olduğu için ne yapıyorum yüzlüğe yuvarlarken? Kendi yüzlüğüne 6500 oluyor sevgili öğrencilerim. 3422'nin de onlar basamağı 2 olduğu için 3400 oluyor sevgili öğrencilerim. Şimdi işlemi yapıyorum. Sonra tahmini sonucu buluyorum. 8'den 2 çıktı 6, 4'ten 2 çıktı 2, 5'ten 4 çıktı 1, 6'dan 3 çıktı 3. 3126.
Tahmini sonuçta yüzdeye yuvarladım, bakıyorum. 0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 0 çıktı 0, 5'ten 4 çıktı 1, 6'dan 3 çıktı 3, 3100. Aradaki neyi bulacağız? Farkı. Haydi bulalım. Sizler de bulun benimle birlikte. Önceden yaparsanız benimle kontrolü daha kolay olur. Cevabımız burada kaç olacak farkımız? 26 olacak sevgili öğrencilerim. Şimdi baktığım zaman iki tane işlem kaldı. Artık yüzdeye yuvarlayarak bence anladınız. Haydi bunları da yapalım. Dersimizi sonlandıralım. Harika gidiyorsunuz. Lütfen sadece sayılara dikkat edin. Bakalım sayımıza. 5894. Onlar basamağı 9 olduğu için bir üst onluğa, yani 5900. Şöyle düşün, 5000 olarak düşünme. 897'yi neye yuvarlarsın yüzlükte? 900'e. Çünkü 897 900'e daha yakındır. 4349 onlar basamağı 4 olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Şimdi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Önce burayı çıkarayım. 7'den 9 çıkmaz. 17'den 9 çıktı 8. 8'den 4 çıktı 4. 8'den 3 çıktı 5. Burada çünkü 8 kalmıştı o yüzden. 5'ten 4 çıktı 1. 1548. Gelelim bu tarafa. 0, 0, 6, 1. 1600. 1600'den 1548'i çıkarırsak. Hadi bakalım, dikkatli bakalım. Burada 10'dan 8 çıktı 2. Burada 9 kaldı. 9'dan 4 çıktı 5. Burada 0, 0, 5 kaldı çünkü. Cevabımız, farkımız kaç olacak sevgili öğrencilerim? 52 olacak. 52 bulana 2 yıldız da 3 yıldız veriyorum hatta. Sade öğretmeninden kap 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 yıldızları. Tahmini sonuç böyle zor gibi görünen aslında bulmaca gibi olan bir işlem. Sevgili öğrencilerim, sizler kanala abone olursanız dersler başladığında bildirim alırsınız. Öğretmenim son işlem. Hadi son işlem için 1 dakika veriyorum. Herkes bir yapsın, yapmayan varsa. Yapanlar da bir daha bir kontrol etsin. Acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye. Haydi bakalım. Haydi de bakalım son işlem. Haydi bakalım. Haydi de bakalım. Hadi yapalım mı? Yapalım öğretmenim. 8668. Onlar basamağı 6 olduğu için bir üst basamak oluyor yüzlüğü. 8700. Bak yazdım buraya. 5383. Bunun da onlar basamağı 8 olduğu için yine 5 ve 5'ten büyük olunca bir üst yüzlüğe şurası 5400 sevgili çocuklar. İşlemi bir bulalım. 8'den 3 çıktı 5. 6'dan 8 çıkmaz. 16'dan 8 çıktı 8. 5'ten 3 çıktı 2. 8'den 5 çıktı 3. 3285 işlemimizin gerçek sonucu. Şimdi tahmini sonucu yüzdeye yuvarlayarak 0'dan 0 çıktı.
0'dan 0, 7'den 4 çıktı 3, 8'den 5 çıktı 3. 3300. Aradaki farkı nasıl buluyordum? Evet, buraya büyük olan sayıyı yazıyorum. Buraya da diğer sayımı yazıyorum. Aradaki farkı bulmak için. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 8 çıktı 1, burada 0. Burada da tahmini farkımız, yani ikisi arasındaki farkımız kaç çıktı? 15 çıktı sevgili çocuklar. Kısaca özetliyorum. Ya onluğa yuvarlayarak biz tahmini sonucu buluyoruz ya da yüzdeye yuvarlayarak tahmini sonucu buluyoruz. Daha sonra ikisini arasında ikisini gerçek işlem, tahmini sonuç, ikisinin sonuçları arasındaki farkı buluyoruz. Bugünkü dersimizde size bunu anlattım. Derste takıldığın yerde tekrar tekrar izle ve pekiştireç. Ne yapıyorsun? İnstagram Sade Öğretmen'e de takip etmeyi unutmuyorsun. Bir dahaki canlı derslerde, harika derslerde buluşmak üzere. Kendine iyi bakıyorsun. Yıldızları kapıyorsun. Hoşça kalın sevgili öğrencilerim.